Merhaba sevgili müşterilerimiz. Şimdi içerisini inceleyeceğimiz portföyümüz Çavuşbaşı Caddesi'ne ikinci bina konumunda bulunmaktadır. Bu caddenin en büyük özelliği ise Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, Beykoz, Ümraniye, Ataşehir gibi bölgeleri birbirine bağlayan tek cadde olmasıdır. Şimdi portföyümüzün içine geçiyoruz. Evet, içeriye girdiğimizde geniş bir antre bizi karşılıyor. Hemen solumuzda mutfak kalıyor. Burada bir tuvaletimiz var. Tuvaletimizin sol tarafında bir odamız. Odamızdan yangın çıkışımız, yangın merdivenimiz. Diğer odamız bu şekilde. Portföyümüzü görmek ve detaylı bilgi almak için lütfen bizimle iletişime geçiniz. İyi günler dileriz.